Bir sanat harikası. Gerçekten böyle girdiğiniz zaman etkilendiğiniz bir kısım. Hem sağ hem de sol olmak üzere mükemmel bir işçilikle oluşturulmuş bir kaya kilisesi. Ve ilginç olan nedir biliyor musunuz? İlk defa bir kilisede bir lavabo mantığını görebiliyorsunuz. Yani o kadar yoğun bir ziyaretçisi var ki bu alanın. Bakın şu şekilde tepemizde haç var, onu çıkışta göstereceğim. Ve içeri giriyorsunuz. Ve bir lavabo mantığını ilk defa, bakın yeraltı şehirlerinde bir yerde gördüm. Bir lavabo kültürünü bir kilisede ilk defa bu alanda gördüm. Şu hacı da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çakım kısmı burası. Ve görüntü olarak gerçekten mükemmel bir işçilik. Şöyle tekrardan hızlı bir şekilde.